1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8, 9, 10. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi kocaman bir pist kurduk ve atlarımızı yarıştırıyoruz. Bakalım kim kazanacak? Abla at mı? Anne at mı? 3, 2, 1, koş! Aa, yenildim. Bu üçüncü oluyor bu arada. Biz bayağıdır oynuyoruz.
Ben kazandım.
Abla at kazandı. Yaşasın. Anne at abla atın kazanmasına sevindi. Şimdi kaplanlar yarışsın Azra. Anne kaplan.
Hayır.
Yine mi at?
Evet.
Peki.
Orada kaplanlar.
O zaman şöyle yapalım. Bu sefer de baba atla abla at yarışsın. Tamam mı? Hayır. 3. Koy atını. 3. Hayır, çok önemli. 2, 1.
Bir.
Başla.
Dur.
Aa, baba at yoruldu. Baba at kazanamadı arkadaşlar.
Ben yorulmadım.
Nova geldi.
Ben yorulmadım.
Abla at çok enerjik çünkü ya. Abla atın yorulmak nedir bildiğini sanmıyorum.
Dur.
Arkadaşlar kirpiler yarışsın mı? Nova kirpiler yarışsın.
Hayır.
Hadi bakalım.
Bak.
Oo, ne güzel yaptın öyle topu. Alkış Azra'ya. Zürafa anne ile bebek zürafa.
Evet. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Başlıyoruz arkadaşlar.
Sen mi anne zürafa olacaksın?
1. Evet.
Tamam, hadi bakalım. Ben bebeğim.
Ben de anne yapayım.
Tamam. Hadi bakalım o zaman. 2, 1.
3, 2, 1.
Başla.
Ay bebek zürafa yetişemiyor ya. Ah yoruldum, yatayım bari. Ben kazandım.
Evet, tabii ki yine Azra kazanıyor yarışmamızı. Harika. Şimdi ben kazanacağım. Bu sefer çok hırs yaptım arkadaşlar. Hadi başla bakalım anne zürafa.
1, 2,
3, 2, 1. Burun farkıyla mı ya?
3, 2, 1, 6, 7, 8, 9, 10.
Hangi kirpiyi seçiyorsun? Kirpi. Hangi kirpi? Hangi renk?
Anne.
Söyle.
Anne.
Gri kirpi. Bu anne değil. Bunlar iki arkadaş. Biri mavi kirpi, biri gri kirpi. Tamam mı?
Ay bu anne oldu, bu da bebek.
Tamam, anne olsun, o da bebek olsun. Hadi bakalım.
Anne hazır mısın? Evet. Hadi başlayalım o zaman. 3, 2, 2, 1.
<laughs> Ay ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya, beni ısırıyorsun?
Sırada.
Evet. Sırada ne var? Sırada... Aa, tavşanlar yarışsın mı?
Hayır bunlar.
Tavşanlı geyik mi?
Bir tane gel.
Tamam. Tavşanlı geyik. Hadi. Burada oyna anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hazır mısınız iş? Tavşanla geyik yarışıyor. <laughs> Ne oldu aşkım? Hadi buyurunuz Azra Hanımcığım. Tamam anneciğim, bir şey olmaz.
Ha, hazır mısınız?
Hazırız. 3, 2, 1.
1, 3, 2, 1.
3, 2, 1, başla.
2,
Zıp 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 zıp.
Geçemedim. Ben küçük bir tavşanım. Na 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 na.
<laughs> Geyiğe kocaman bir alkış. Bravo geyik.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Şimdi sırada kaplan ve pandanın yarışı var. Hadi bakalım panda, görelim seni. Ha bak, bu engelli koşu yapmış bak kendine Azra, bak ya. Ben de yapayım engelli koşu. O zaman üstünden atlamaca, tamam mı? Bak şimdi. 3, 2, 1, başla.
2. Wow.
Ay, kim kazandı arkadaşlar?
Ben.
Bunu göreceğiz. Vara gidelim. <laughs> Panda kazandı. Sıradaki hayvanımız ne olsun? Hayvanımız aslanla geyik mi? Oğlak.
Evet. Babası hayatı.
Aa, oğlak ve aslan yarışıyor. <laughs> Hadi bakalım. Hangisisin? Baba piti piti yap istiyorsan.
O bidi bidi
O kadar. Tamam. Haydi bakalım başlıyoruz. Engelin dağılmış. Düzeltelim engelini. Düzelttik. Haydi bakalım. 3. Geriden biraz. 2.
Buna kadar da mı?
Ne kazandın? 2, 1, başla. Yenildim, yaşlanmışım arkadaşlar. Bana bir alkış.
Evet.
Sana kocaman bir alkış. Aslan da yaşlı başlı yarıştığı için kocaman bir alkış. Aslan'ı hemen dinlenmek yerine alalım. Yat bakalım. Piş, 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 piş. Tamam, aslan yatıyor, dinleniyor. Şimdi sırada buldum.
Günaydın.
Sırada kaplumbağa ve tavuk yarışsın. Arkadaşlar, kaplumbağa ve tavuk. Hangisisin?
Aa, bizi
Kaplumbağa aldı. Bakalım kaplumbağa yarışmayı kazanabilecek mi arkadaşlar? Haydi bakalım, hazır.
Bir, iki.
3, 2, 1. İnanılacak gibi değil.
Yağ katmayı unutmayın. Şimdi seviyorum. Kapatmayı unutmayın. Bye bye.
Unutmayın arkadaşlar, bizim hayvanlar yarışmamız bugünlük sona erdi. Bir başka Hayvanlar Yarışıyor programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.